Merhaba sevgili arkadaşlarım. Epey bir süredir yoktum. Videolarınıza geldim, izledim. Bazen yorum bıraktım, bazen yorum bırakamadım. Ee, gelemediğim videolar için kusura bakmayın. Mesleğim dolayısıyla çok yoğun bir dönem geçirdim. O nedenle ancak e, mesajlarınıza cevap verebiliyorum. Bana gelen maillerde en çok saç nasıl çizilir, öncelikle onu gösterir misiniz diye yazmışsınız. Ee, öğrenciler e, bilhassa bunu bana yazdılar. Ben de size en kısa şekilde saç nasıl çizilir, teknik olarak nasıl çizilir en basit yöntemini anlatacağım. Eminim bunu izledikten sonra hepiniz e, saçı çok kolay, gerçekçi bir saç çizimini yapabileceksiniz. Öncelikle kullanacağım kalemleri ben size anlatacağım. Hangi kalemi ne için kullanıyorum? iki B ile iki H arasında ne fark var? Onunla başlayayım öncelikle. B olan kalemler koyu çizer, resim ve yumuşaktır. Resim dersinde genelde bunları kullanıyorum ve kullandırtıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi koyudur. H olanlar daha serttir. Bunları genelde mimarlar kullanır. Biz çok kullanmıyoruz. Bakın aynı numara olmasına rağmen biri daha mat ve daha sert bir kalem. Biz iki B ve beş B kalemleri kullanacağız bu çalışmada. Ayrıca bir de çizim tarama yapmak için gerçek kurşun kalemdir bu. Bu da iki B. Şimdi aşama aşama olarak anlatmak istiyorum size. Şimdi kabaca biz resmi çizdik. Ben bir yüz çizmiştim. Onun üzerine bir saç ekledim. Tonlama, resim yaparken en önemli şey tonlamadır. Tonlama da ışığa ve gölgeye göre yapılır. Örneğin altta kalan kısımlar daha koyu, üstte kalan kısımlar her zaman ışık aldığı için daha açıktır. Resme başlamadan önce işlemi hızlandırmak için koyu olan ve açık olan kısımları belirleyeceğim. Altta kalan kısımlar genelde koyudur. Onları bakın parmak ucumla şöyle alacağım. Şöyle parmağımla yapacağım. Bakın birazcık koyulaştıracağım parmağımla. Kamerayı birazcık yaklaştırayım. Daha iyi görün. Saçın bir tarafını yapacağım. Bu şekilde aradaki farkı görebileceksiniz. Bakın daha koyu. Bunu şununla yapacağım. Şuralarda bir kısım var. beş B'yi kullanayım burada. Bakın koyu kısımlar genelde buralar.
Üst kısımlar, şu kısımlar ışık aldığı için oralar daha açık ama saçın arasında dalgalar olduğu için, hafif dümdüz bir dal, saç olmadığı için biraz daha şu şekilde gölge yaptım. İç kısımları hatta daha koyulaştırıyorum. Daha yumuşak olsun diye bakın parmağımla ya da siz bunu peçeteyle falan da yapabilirsiniz. Ya da en güzeli bunu e, şu şekilde kulak çubuğuyla yapabilirsiniz. Aynı zamanda koyu olan kısmını da ortaya çıkarmış oluyorum. Ne kadar bastırırsanız o kadar koyu bir ton elde edersiniz. Bakın şurada saçın açıldığı bir kısım var. Aralarda bir dalga var. Ve buraları biraz daha koyulaştıracağım. Şimdi iki B kalem kullanıyorum. Yine bu gerçek kurşun kalemi diyor. Bir diğer dikkat edeceğimiz kısım, saçı nasıl tarıyorsak aynı yönde e, çizeceğiz. Orta kısımdan başlıyorum. Şurada hafif bir bombe var. O kalemi kaldırdığım zaman uçlar biraz daha ince oluyor. Hafif o ovalliği veriyorum. Çünkü kafa yuvarlaktır. Ona da dikkat etmemiz gerekiyor. Formu da vermemiz gerekiyor aynı zamanda. Şimdi kalemi çok fazla bastırmıyorum. Çünkü bu kısım ışık aldığı için açık olacak. Hafif. Daha açık bir renk elde edeceğiz çünkü. Daha açık, daha açık. Bu şekilde ışığı ve gölgeyi vermiş olacağız. Diyelim ki buraları yaparken koyu yaptınız. Bir silgi yardımıyla şöyle silerek açabilirsiniz rengini. Bunda böyle kolay bir yöntemi var. Bakın daha açık o sarı teller ortaya çıksın diye. Bir ton daha ve arada kalan kısımları özellikle de. Çünkü saç kat kat olduğu için böyle sıra sıra değil, kat kat. Bakın saç telleri belirgin olmaya başladı.
Yapmanız gereken ışık ve gölge. Aynı zamanda biraz da form veriyorum burada. Saçın şekline göre tarar gibi ara sıra parmağınızla ya da peçete yardımıyla renkleri birbirine birazcık kaynaştırabilirsiniz. Daha iyi olur, daha küllü bir renk olur. Elinizin altında kalem olursa video izlerken daha rahat öğrenebilirsiniz bunu. Çizgi, o tellerinin belli olması lazım. Gerçekçi bir görüntü için bakın açık olan kısımlarda bile ben ince ince çizgiler yapacağım. Yakından göstereceğim. Bir iki saç teli şöyle yüze dökülen daha gerçekçi görünsün. Burada biraz daha yumuşak bir ton elde etmek istiyorum şurada. Basit kısmı aslında bu kadar. Bakın gerçekten çok basit. Kısa bir zaman içerisinde biraz daha tonlama falan yaparsak şuralarda bakın biraz daha bazı kısımları daha koyu, daha içte kalan kısımlar, üstte kalan kısımlara hafif saç telleri ekleyebiliriz dışa. Bakın şöyle karışan saçlar vardı, uçuşan. Birkaç tane ekleyeceğim.
Yine aynı şekilde bazı kısımlara biraz daha koyu. Şimdi şurası böyle çok açık oldu. Orada biraz tonlama yapalım. En uç kısmını en açık. Şurada da olduğu gibi parıltılar yapalım saça. Biraz parlak bir saç olsun. Resmimiz bu kadar.